Evet arkadaşlar, bugün sizlere büyücü pasaportumda hangi binada olduğumu göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. üç, iki, bir. Evet, birazcık <laughs> yer kırıcı maalesef. Ama HUFFLEPUFF çıktı. Sınavı maalesef kayda alamadım. Ee, ama şimdi sizinle birlikte e, asamı bulacağım. Asamızı bulacağız. Evet, asanı keşfet. Ve hemen başlayalım. Öncelikle kendinizi sonra tamamlar mısınız? Ortalama yükseklik, kısa, uzun boylu. Ortalama yükseklik diyelim. Gözlerim siyah, koyu kahverengi siyahtır arkadaşlar. Doğduğun gün tek sayı. Kendinizde en çok gurur duyuyor musunuz? Hayal gücü, zeka. Hmm. Dayanıklılık, kararlılık, zeka. Tabii ki de zeka. Issız bir yolda tek başına seyahat ederken bir kavşağa ulaşırsınız. Devam ediyor musun? Denize doğru sola, ormana doğru ilerleyin, kaleye doğru. Birazcık tehlikeli olurdu. En çok korkuyor musun? Ateş, izolasyon, küçük alanlar, yükseklik, karanlık. Yükseklikten değil de birazcık hala karanlık korkum var. Bir sandıkta büyülü eserler hangisini seçerdin? Gümüş hançer, ışıltılı mücevher, altın anahtar, siyah eldiven, tozlu şişe, bağlı kaydırma, süslü ayna. Hmm, ışıltılı mücevher diyorum ben. Anka kuşu tüyü, çekirdekli, on bir ve sert esnekliğe sahip siyah ceviz ağacı. İyiymiş. <laughs> Şimdi patron usta sıra. E bu şey işte, bu neydi ya? Bu asa bana çok tanıdık geliyor. Bu benim asamsa değişik yani. Patronus. Şimdi sırada patronusumuz var arkadaşlar.
Remus Lupin. Şu anda hiçbir tepki veremiyorum. Dream. Dream. Ben ne işaretledim ki? Nedir bu ya? Together Alone. Together. Together White. Bu iyilik ve kötülük gibi bir şey muhtemelen. White seçelim. <laughs> Anne. Evet. <laughs> Ne? Manx kedisi. Oley be. Kedileri çok severim ben. Evet. En azından bu benim bir umut oldu yani bu benim için. Kedi ha? <laughs> Süper. Bence çok güzeldi yani. Asamız bu. Patronusumuz bu. Hmm, Manx kedisi ha?
Evet. Gerçekten bu kez hayal kırıklığına uğramadım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.